Merhaba, ismim Altaş Mikail. Belçika'dan geliyorum. Milano Kliniği internetten tanıdım. Ben burun ameliyatı için geldim buraya. Hani her şey güzeldi. Karşılama olsun. Bizimle iyi ilgilendiler. Havalimanında bizimle ilgilendiler. Sonra hastanede aynı şekil. Ameliyattan önce, ameliyattan sonra her şey bence güzeldi. Hani hemşireler çok cana yakındı. Doktor aynı şekil. Yani işini bayağı biliyor. Yani tavsiye ederim. Ameliyat güzel geçti. Ben daha zor olur diye düşünüyordum ama yani çok şükür her şey güzel geçti. Hijyen konusunda hastane hani süperdi. Yani her konuda süperdi yani. Gerçekten tavsiye edeceğim bir klinik. Benim ameliyatım dört gün önce gerçekleşti. Şu an işte dördüncü günündeyiz. Şu an her şey yolunda. Yani ağrımız yok. İyileşmekteyiz. Yani her şey yolunda. Bugün tamponları çıkarmak için buradayız. Çıkardık ve güzel nefes alabiliyoruz. Yani her şey güzel. Milano Kliniği herkese tavsiye ederim. Buradan herkese selamlar. Görüşmek üzere.